Nil. Nil kızım neredesin? Aa, burada süt içmiş bakın. Ama Nil yok. Nerede bu kız? Nereye gitmiş olabilir? Nil, anneciğim. Neredesin Nil? Odasının ışığı yanıyor. Bakayım bir, burada mı? Aa, dolabının kapağı açık. Ne olmuş burada böyle? Bebeği de ağlıyor. Ne olmuş bu bebeğe? Nil niye bunları burada bırakmış gitmiş? Yazık, kıyamam. Sen neden ağlıyorsun aşkım? Neden ağlıyorsun? Ne oldu sana? Bunun emziğini vermemiz gerekiyor. O yüzden ağlıyor. Bir dakika. Şunun emziğini verelim. Bak sustu. Sen ne istiyorsun fıstık? Aa, ne? Ne söylüyorsun bana? Bakar mısınız? Bu da benimle konuşuyor. Seninle gel Nil'i arayalım hadi. Nil yok çünkü ortalıkta. Bak dolabını da açık bırakmış gitmiş. Şuna bak. Buraları karman karışık etmiş. Şuraya bak. Aa, baba mı? Babanı mı istiyorsun sen? Aa, babasını istiyor bu. Bak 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 söylediğine bak. Aa, Nil nerede ya? Nil'i özledim ben. Hadi gel Nil'i bulalım. Buraları çok karıştırmış Nil. Bebeklere bakın. Ne yapmış bunlara böyle? <laughs> Bu da kendi kendine konuşup duruyor. Ne diyorsun kızım sen? Hadi gel şu dolapların kapağını örtelim. Nil'i bulalım. Nil neredeymiş bir bakalım. Nil. Aa, ya sen ne söylüyorsun kendi kendine? Ne konuşuyorsun? Hadi gel seninle Nil'i arayalım. Neredeymiş bu Nil? Bir bakalım ya. Merak ettim nerede olduğunu. Hadi gel tatlım. Aa, bir ses geliyor. Nereden geliyor bu ses? Ses geldi sanki. Ben mi yanlış duydum? Aa, bir gülücük sesi geliyor. Kim bu? Sen kimsin? Benim evime geldin hem de benim kızımın kıyafetlerini giymişsin. Bir de gülüyorsun burada.
Ya cadıyım ben.
Nasıl cadısın sen?
Cadıyım.
Sen cadıya benzemiyorsun ama mavi saçlı bir kıza benziyorsun. Gel bakayım, bir de ruj sürmüş. Kızımın eşyalarını karıştırma. Nereden geldin sen bizim evimize ya? Gider misin evimizden? Seni tanımıyorum. Nil'in arkadaşı... Bak bir de ruj sürüyor.
<laughs>
Sen nasıl ruj sürersin?
Dışarıma değmiş mi?
Ruj... Aa, evet değmiş tabii ki de, dışına taşırmışsın. Ruj sürmeyi de bilmiyorsun galiba. Ya lütfen evimizden gider misin? Ben kızımı merak ettim. Nerede benim kızım? Sen kimsin ayrıca? İsmin ne senin? Bak hiç ruj sürüyor ya. Hiç konuşuyor mu? Bir şey söylüyor mu bana? Kimsin sen hayatım? Söyler misin? Aa, cevap da vermiyor. Bak rujlarla oynuyor. Aynalara bakıyor. Süslü müdür? Nedir bu ya böyle? Aa, şuna bakın, süslü bu galiba. Sen kimsin? Bana onu söyle bakayım. Nereden geldin sen? Ben Nil'i arıyordum. Nil bebeklerini buraya bırakmış gitmiş.
Ben, ben, ben Kokoş.
Ne yapacağız?
Kokoşnaz mı? Aa, senin adın Kokoşnaz mı? Tam sana göre bir isimmiş ama biliyor musun? Tam Kokoş. O nasıl isim öyle Koko? Tövbe tövbe. Babanın adı Koko olur mu kızım senin? Senin yanlışın var bence.
Hayır, ben babamın ismi gayet bildiğim için öyle koydum.
Adı Koko demek.
Ben ne yapsam?
Ne yapacaksın evimizde?
Makyaj.
Kızımın odasında?
Makyaj.
Nasıl makyaj? Makyaj o ayrıca, makyaj değil.
Makyaj.
<laughs>
Biz böyle söyleriz. Dilimiz böyle çalışıyor. Sizin diliniz nasıl çalışıyorsa öyle çalışıyor.
Gerçekten mi? Yoksa sen uzaylı falan mısın?
Yok.
Nereden geldin sen?
Beni uzaylı sanma.
Bizim apartmanda mı oturuyorsun?
Evet. Onun adı, onun adı İyem Kokoş.
Annenin adı ne? Annenin adı İrem Kokoş.
Evet, biz mahallede okuyoruz.
Aa.
Elim okuşturduk ve arkadaşlarım da bekleyecekti. Ben size geldim.
Peki Nil nerede? Nil'i ne yaptın sen?
Ben iyi bir olmaya çalışıyorum ama makyaj kızı olmuşum meğersem.
Nasıl iyi biri olmaya çalışıyorsun? Şuna bak. Ya sürekli makyaj mı yapacaksın sen böyle?
Evet.
Nasıl? Bak, bak bir de fön çekiyor saçlarına ya. Ya kimsin hayatım sen?
Çekemem mi? Biraz olsun şöyle.
Ben seni tanımıyorum. Bu apartmanda oturuyor olsaydın seni kesinlikle bilirdim ben.
Hayır, çünkü yeni taşındım.
Yeni mi taşındınız?
Evet.
E peki sen hiç tanımadığın insanların evine böyle girer misin?
Evet.
Aa, annen sana hiç terbiye vermemiş canım.
Ağlatıcı. Çünkü babam da Koko adı.
Hiç terbiye vermemiş annen. Baban da mı Koko? Adı Koko mu?
Adı Koko.
Nasıl isim öyle ya? Babanın adı da bir değişikmiş. Sen de bir değişiksin zaten. Sana kapıyı kim açtı? Bizim evimize nasıl girdin sen?
Gizlice.
Nasıl gizlice girdin?
Çok özel.
Doğru söyle. Gizlice mi girdin?
Babam da gelmek üzere.
Baban mı gelecek? Bak yine ruj sürüyor ya. Hem sen bizim evimize nasıl gizlice girebiliyorsun?
Sen de sürdün, sen de gizli hırsızsın.
Ben anneyim ama sürebilirim ben ruj. Sen küçüksün daha, çocuksun. Çocuklar ruj süremezler. Ne oldu? He? Çocuk demeyeceğim mi? Niye demeyecekmişim? Sen çocuksun. Hayır, çocuksun sen.
Abla, ablayım, ablayım.
Sen abla değilsin.
Şimdi ablalık etmek için kardeşimin yanına gitmeliyim.
Evine mi gidiyorsun? Kardeşin de mi var senin?
Canım bu evde ben de onu getirdim gizlice.
Kardeşini de mi getirdin?
Hem de benim gibi kocaman.
Aa, o senin kardeşin mi?
Evet.
Çok güzelmiş kardeşim, biliyor musun? Çok tatlıymış.
Siz de güzelsiniz.
Teşekkür ederim hayatım. Ama sen bir daha bizim evimize izinsiz girme, olur mu?
Giyeceğim ya.
Zile bas, zili çal, ben kapıyı açarım sana. Nil evde olur, Nil'le beraber oynarsınız.
E, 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 e.
Kardeşine neden öyle davranıyorsun?
Kardeşim böyle uyumayı bilir.
Nasıl öyle uyumayı bilir? Bebek o ya. Bebekler öyle mi uyutulur? Güzel, nazik davran. <gasps> Kardeşinin yüzüne ne yaptın sen böyle?
O kendi makyaj sürmüş.
Nasıl makyaj sürmüş? Kardeş makyaj mı <laughs> sürer ya?
Şimdi bu uy. Şimdi bu uyuyacak. Ya siz etmeyin.
Ya nasıl?
Onu.
Tövbe tövbe. Kızım sen kendi evinde uyutsana kardeşini. Al da git hadi kardeşini.
Hayır.
Hadi.
Ben bisikletimi sürüyorum ya da arabamı süreyim.
Nasıl arabanı sürüyorsun? Sen benim kızımın arabasını nereden biliyorsun?
Hayır.
Bir dakika, bir dakika kafana düşecek. Sen benim kızımın arabasını nereden biliyorsun da buna binmek istiyorsun ya? Bir sorabilir miyim? Sen bunun bizim evimizde olduğunu nereden biliyordun? Nil mi söyledi sana?
Hayır.
Nereden biliyorsun peki?
Sihirli küyemden baktım.
Senin sihirli küren mi var?
Ben sihirli küremi alabilir miyim acaba size?
Senin sihirli küren yok burada kızım. Gider misin evine artık?
Var.
Kızımın bütün oyuncaklarını karıştırıyorsun, alıyorsun.
Var. Var.
Yok, kızımın eşyaları bunlar. Hadi bakayım. Hadi evine git, seni annene götüreceğim ben. Gel.
Ben
Şimdi sen evine gider misin artık? Gel seni evine götüreyim, annene götüreyim kızım.
gitmeyeceğim.
Nasıl gitmeyeceksin? Burası bizim evimiz ama seni evine götüreyim de ben Nil'i arayacağım. Nil nereye gitmiş bir bakacağım.
Ben annemi özledim ama onun için gitmeyeceğim. Annemi özlediğim için öyle sinirliyim var. Annemi özlediğimde gitmiyorum.
Anneni özlediğinde nasıl gitmiyorsun? Olur mu öyle? Anneni özlediğinde annenin yanına gidersin.
Siz tuhaf olduğunuz için biz başka dünyadan geldik.
Nasıl başka dünyadan geldiniz? Nereden geldin sen?
Söylemem.
Nerelisin sen?
Hayır söylemem.
Hadi gel ben seni evine götüreyim gel.
Ben Fenerbahçe'yim.
Fenerbahçe misin?
Evet.
Aa.
Şurada cadılık bir şey vardı. Alabilir miyim onları?
Hayır, alamazsın. Kızımın eşyalarına kesinlikle dokunamazsın. Ne yapıyorsun Nil'in dolabının yanında? Çıkar mısın dolabın yanından? Hadi bakayım. Hayır, hiçbir şey almayacaksın.
Ya.
Almayacaksın kızımın dolabından. Hadi bakayım. Evine git.
Bunlar ne?
Onlar Nil'in oyuncakları. Karıştırma kızım. Kıracaksın kızımın eşyalarını. Ay bir de gülüyor. Sen ne yaramaz çocukmuşsun ya.
<laughs>
Hadi bakayım. Hadi Sude Naz mısın? Kokoşnaz mısın? Hadi bakayım.
Senin papatyası ya.
Hayır, popitimizi falan götürmüyorsun. Onları bırakır mısın? Onlar Nil'in en sevdiği bebekler. Hadi evine. Hadi evine git.
Hayır.
Evine gider misin? Evine git hadi. Bunlar Nil'in en sevdiği bebekler. Bırak bakayım onları. Hadi. Bak ya. Bak ya, karıştırışa bak eşyalarımızı. Ne gülüyorsun ya? Bir de kızımın bebeklerini aldın.
<laughs>
Hadi bakayım evine. Bebekleri bırak. Bebekleri bırak evine.
Hayır ben, ben burada uyuyacağım.
Nerede uyuyacaksın?
Burada.
Hayır, burada uyuyamazsın. Burası Nil'in odası. Nil'in odasında uyuyamazsın.
Uyuyayım mı? Uyuyayım mı?
Nil gelecek birazdan. Sen git hadi. Hadi evine git.
Hadi uyuyorum canım benim.
Hayır, bak bir şey söyleyeceğim.
Baştan şunları.
Bu araba da Nil'in arabası. Bunu da bırakıyorsun, tamam mı?
Peki her şeyi bırakıyorum gidiyorum ben.
Evet, hadi görüşürüz. Bir daha da gelme bizim evimize.
Hadi bay bay.
Bir daha bak ya kızım, git evine. Gülme bir de.
<laughs>
Git evine bakayım hadi.
Hayır.
Burada mı yatacaksın?
Evet.
Gidiyor musun artık evine?
Hayır. Bir şansına gideyim. O da bir nokta şansı.
Tamam hadi kalk git evine kızım.
Tamam bir şey söyleyeceğim sana.
Bu yalayın hepsi Nil de kötü oldu ve artık ikiz kardeş oldu.
Siz ikiz kardeş falan değilsiniz Nil'le. Sen bizim tanımadığımız birisin.
Hayır.
Hadi kızım evine bakalım.
Ay Nil Bey biliyor.
Nil seni tanıyor mu?
Evet.
Tamam o zaman geldiğinde yaparsın. Nil'le konuşursun. Şu an Nil evde değil. Tamam mı?
Nil ben nerede olduğunu biliyorum canım.
Babasıyla dışarıya çıktı Nil.
Ben nerede olduğunu biliyorum Nil.
Nerede Nil? Nereye gitti biliyorsun ki?
Evin içinde.
Nerede biliyorsun sen? Babasıyla dışarıya çıktı o.
Şimdi.
Ne yapıyorsun? Yatacak mısın burada?
Evet.
Hadi kalk evine kızım, evinde uyu. Annen merak etmiştir seni. Gel. Gel ben seni evine götüreyim.
Annem zaten dışarıda, onun için beni buraya gönderdi gizlice.
Ama seni annen beni tanımıyor ki. Nasıl benim yanıma gönderiyormuş seni? Senin annenle de konuşacağım ben.
Hayır, şey diyeceğim. İlk sizin evinize gelmişti ama siz hatırlamıyorsunuz.
Söyle.
Sihir yaptım beyninizi hatırlamayın diye.
Ay Allah'ım bana sihir yapmış ya.
Nil don. Bu da dondu ama içimizde bir yerde don.
Ne bah neden bahsediyorsun sen, ben anlamıyorum. Hadi gel seni uğurlayayım. Kalk seni uğurlayayım.
Sen bunu yapabilir misin?
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben onu yapamıyorum.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi git. Dağıttılar. Nil de gitmiş. Nereye gitmiş bu babasıyla bilmiyorum ki. Gelse de kızımı özledim bir görsem.
Anne! Anne anne!
Aa, Nil gelmiş. Anneciğim hoş geldin.
Anne cadı geldi mi?
Ya buraya bir kız geldi Nil.
Cadıyı istiyorum, cadıyı.
Nil buraya bir kız geldi.
Anne cadı o, cadı.
Kokoşnaz mı nedir?
Cadı, cadı.
Kokoş.
Adı Kokoşnaz cadıydı. Ben evet, o da parkta oynadık, çok güzeldi.
Sen tanıştın mı onunla? Kapı, kapıyı sen mi açtın yoksa ona?
Evet, kameralardan izledim, adamı dağıttı. Çok eğlenceliydi ama.
Ay evet, beni deli etti burada ya. Gitmedi bütün oyuncaklarını.
Ay bir şey olmaz. Gitmiş.
Bütün bütün oyuncaklarını karıştırdı Nil.
İlk, ilk, ilk. Ay karıştırsın sen de ben de. Zaten misafirler karıştı. Adamı kapatıyor. Misafirler karıştı. Karıştın karıştırın diyor. Çok heyecanlıyım şu anda.
<laughs>
Hadi arkadaşıma gidiyorum ben.
Peri bebek de burada. Ben de peri bebek baktım burada ağlıyor. Nerede bu kız dedim.
Bir şey diyeceğim. Cadı, cadı, cadı.
Meğersem babanla dışarıya çıkmışsın.
Bir şey diyeceğim. Cadı en arkadaşım benim. Cadıyla buluştuk. Evimi dağıtabilirsin, her şeyi yapabilirsin adamı dedim.
Sen bana sormadan nasıl bunu söyleyebiliyorsun? Peki evimi dağıtabilirsin falan dedin.
Plan yaptık onunla biz evde.
Olur mu öyle? Ben çok korktum, kimmiş bu kız dedim.
Sihir yap anneme dedim.
Nereden gelmiş dedim. Merak ettim ben de.
Uzaylının içlerinden bir yerden geldi.
Ay şaka gibi bir kızdı ya. Çok değişik bir çocuktu.
Anne o o benim arkadaşım ama.
Bizim apartmana taşınmışlar bir de.
Benim arkadaşım o ben ama.
Senin arkadaşını seviyor musun sen o kızı?
Evet, herkesten daha çok seviyorum.
İyi tamam bakalım. Hadi kapatıyoruz kamerayı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, çifteme basmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşça kalın.